Abilerim, ablalarım, herkese selam ederim. Bugün Demetevler'deyiz ve turumuza üç yüz elli yedinci caddede bulunan Sivas Tandır Kelle ile başlıyoruz. Cihan Usta fırında Sivas usulü kelle ve pöç yapıyor.
Kellemiz. Aynen. On altı.
Yanaklar oluyor galiba.
Evet, bu sağ yanağımız.
Ve bir dakika içinde dil, yanak ve gözden oluşan lezzet masanızda ve ekstra bir bilgi vereyim. İşletmenin kendi yaptığı keşkülü kaçırmayın. Ve ikinci noktamız Umut Börek ve Pide Salonu. Tam bir mahalle börekçisi. Su böreği, kol böreği ve kır pidesi yapıyorlar ama bizim şansımıza sadece kol böreği vardı. Onun da tadına bakıyoruz. Nefis. Şimdi fiyatlar gelecek ama fiyatlardan önce şunu söyleyeyim ki patateslisini ekstra beğendim arkadaşlar. Ahan da böreğimiz ve de ahan da fiyatlarımız. Hemen geçiyoruz üçüncü noktaya. Bir ara sokakta börekçiye çok yakın taş fırın pide ve kebap. Şimdi buranın lahmacunu ve döneri tavsiye edilmişti. Önce lahmacundan başlıyoruz. Çataldan hiza alarak boyutuna bakabilirsiniz. Hamuru gayet güzel, çıtır çıtır incecik bir hamur. İç malzemesi güzel, biraz daha baharatlı olsa daha iyi olacaktı. Bu haliyle kıymalı pide ile lahmacun arasında kalmış. Ve geldik son noktamıza, Gençler Pastanesi. Çay yolunda bulduğum Prenses Pasta'nın benzerini burada var demişlerdi. İşte de karşınızda Prenses Pasta Gençler Pastanesi'nde. İçi de gayet güzel, fiyatı da kırk lira arkadaşlar. Afiyet, bal, şeker olsun.